on birinci sınıftan herkese merhabalar. Birinci dönem birinci yazılı prova sınavıyla birlikteyiz arkadaşlar. Yazılımız yaklaştı. Önümüzdeki hafta itibariyle yazılarımız başlayacaktır okullarımızda. Biz de bunun için sizlere güzel bir yazı hazırlık çalışması hazırladık. Sınavımız daha çok ekosistem, biyoçeşitlilik gibi doğal sistemlerle ilgili olan kısmı kapsıyor. Bir de nüfus politikaları genel ve Türkiye özelinde politikalar, nüfus projeksiyonları gibi konuları kapsıyor. Bu anlamda şehir ve diğer konularımıza geçiş yapmadık. Daha çok bu iki başlık üzerinden sınav sorularımızı oluşturduk. Umarım bunların benzeri karşımıza çıkacaktır. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Önce ismimizi yazıyoruz. Daha sonrasında da alacağımız notu da şimdiden tayin edelim. O yüzü alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci soru. Aşağıdaki cümleleri dikkatle okuyup yanlarında bırakılan boşluklara doğru buluyorsanız D, yanlış buluyorsanız Y harfini yazalım. Birinci cümlemizde ekosistemleri oluşturan canlı öğeler demiş. Sevgili arkadaşlar, canlı öğeler ısı, ışık, sıcaklık, rüzgar, basınç gibi kavramlar olur mu? Olmaz. O yüzden birinci ifademize yanlış diyeceğiz. Peki nedir canlı öğeler dersek? Canlı öğelerde bitkileri alacağız, hayvanları alacağız ve mikroorganizmaları, ayrıştırıcıları düşüneceğiz. Dünya üzerinde bitki türü ve çeşitliliğinin en fazla olduğu yer tundra biyomudur dedik. Tundra biyomu soğuk bir biyomdu arkadaşlar. İki noktaya gittikçe unutmayın biyomda çeşitlilik azalır. Bunlardan birincisi kurak olan yerler, ikincisi de soğuk olan yerlerdir. Dolayısıyla burada en fazla çeşitliliği tundrada görmeyeceğiz. Peki nerede göreceğiz? En fazla çeşitliliği tropikal yağmur ormanları dediğimiz ekvatoral bölgedeki biyomda göreceğiz. Japonya'da doğum ve ölüm oranları çok yüksek. Ne yazık ki değildir arkadaşlar. Doğum oranları da düşük, ölüm oranları da düşük. Gerçi yaşlı nüfustan dolayı artık bundan sonra ölüm oranları doğuma göre daha fazla olacaktır. Ancak doğum oranları kesinlikle düşük. O yüzden de Japonya ne yapmaktadır? Nüfus artırıcı politika izlemekte, benimsemektedir. Dördüncü cümlemizde ülkemizde bin dokuz yüz yirmi üç ile altmış üç yıllar arasında nüfusun niteliklerini iyileştirici politikalar uygulanmıştır ifadesi yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Neden yanlış diyeceğiz? Bu dönemde biz nüfus artış hızını yükseltici, yani artırıcı politikalar izliyoruz. Çünkü savaştan yeni çıktık, nüfus kaybettik. Nüfusumuzu, insan gücümüzü yerine koymak için böyle bir politika benimsedik. Niteliği ve niceliği iyileştirme yönündeki politikaları ise bin dokuz yüz seksenden sonra başlattık. Bu şekilde ifade edelim. Bakın burada yaptığımız yorumlarda arkadaşlar ifadeler farklı gelebilir. Mesela ne diyebilir? Yukarıya dönüyorum. Bitki ve tür ve çeşitliliği en fazla olan yere tropikal yağmur ormanları diyebilir. En az olduğu yerlerden birisi tundra biyomu şeklinde tersleri alınabilir. O yüzden biz doğrusunu da yanına ifade edelim ki o şekilde gelirse sıkıntı olmasın. Demografik, nüfusa ait altyapı yatırımlarının artması hızlı nüfus artışının evet kesinlikle olumsuz sonuçlarından biridir diyoruz. Burayı da doğru olarak işaretleyelim. Hepsi de yanlış çıkmamış olsun. Evet, ikinci sorumuza baktık arkadaşlar. Tabloda verilen hayvan türlerinin hangi biyomlarda görüldüğünü karşılarına yazalım. Penguen ve fok, bunlar soğuk iklimin yani kutup biyomunun hayvanlarıdır. Penguenleri güney kutbunda, fokları da daha çok kuzey kutbunda göreceğiz. Deve ve yılan nedir bunlar arkadaşlar? Çöl biyomunun hayvanlarıdır. Şempanze, jaguar. Evet, bu ikili nerede yer alacak? Tropikal yağmur ormanları biyomu içerisinde yer alacaktır. Aslan ve zebrayı savan biyomu içerisinde göreceğiz. Tibet öküzü ve dağ keçisi. Evet, burada bakın anahtar kelimemiz şu olacak. Dağ keçisi, Tibet öküzü, kurt ve kartal gibi yırtıcıları da ne yapıyoruz? Bunları da dağ biyomu içerisinde görüyoruz. Özellikle Himalaya bölgesi, bakın Tibet kavramından da o coğrafyayı, Asya'nın bu yüksek dağlık coğrafyasını aklımıza getirebiliriz. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, bir besin piramidi dolduracağız. Besin piramidinde ne yapıyorduk? Besin zinciri enerji akışı yoluyla bir yorum yapmış olalım. Arkadaşlar en alt kısımdaki evet maddeyi üreticiler, en üst kısımlara doğru ise ne yapacağız? Buraya doğru şöyle yandan yazalım. Sonra bu kısma örnek olan canlıları koyacağız. Buraya doğru da tüketicilerden bahsedeceğiz. Birincil, ikincil, üçüncül şeklinde sıralayacağız. Şimdi en alt kısımda ne var? En alt kısımda üretici olarak bitkiler yer almaktadır. Evet, buraya ot ifadesini yazdık. Peki otu kim yiyecek? Otu çekirge yiyecek. İkinci kısımda bu var. Çekirgeyi kim yiyecek? Onu da fare yiyecek. Fareyi kim yiyecek? Yılan. Yılanı kim yiyecek? Kartal. Besin piramidini bu şekilde yukarıya doğru taşıdık. Şimdi burada arkadaşlar yukarıya doğru ne yapıyor? Bir, madde miktarımız azalıyor. Madde miktarımız azalıyor. Birey sayımız azalıyor. Yani fareler az, kartallar çok olsa besin piramidi ters olur arkadaşlar. Bu kadar kartal az bir fareyle beslenemeyeceği için orada bütün ekosistem çöker, yok olur. Alttan yukarıya doğru birey sayımız azalıyor, madde miktarımız azalıyor ama canlının bünyesinde biriken toksik madde veya atık madde, zehirli madde miktarı da artış göstermektedir şeklinde ifade edebiliriz. Besin piramidinin en üstünde genellikle bu şekilde yırtıcı kuşları göreceğiz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında nüfusun artması yönünde politikalar izlenmiştir. Bakın birinci doğru yanlış sorusunda da bu ifademiz vardı, şu dördüncü öncül. Burada da artma yönünde ilk yıllarda artışı unutmayalım. Peki bu durumun nedenleri arasında hangisi daha az etkiye sahiptir? Savaşlar nedeniyle çok fazla insan kaybettik. Buradaki azalma artış politikası benimsememizde etkilidir. Ölüm oranları yüksek, sağlık hizmetleri yetersiz, askeri ihtiyaç, insan gücü ihtiyacı oldukça fazla. Avrupa ülkelerinin nüfus artırıcı politika izlenimlerinden etkilendiğimiz için mi bunu yaptık? Yok, burada Avrupa'dan etkilenmedik. Birçok yerde Avrupa'dan etkilendiğimiz doğru ama bu dönemde mecburen kendimizin bu insan gücünü ortaya koyabilmek adına bu politikayı benimsediğimizi söyleyebiliriz. Ekonomik kalkınmayı da insan gücüyle sağlamaya çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, beşinci soru mutlaka karşımıza gelecek bir soru tipi. Döngülerle ilgili mutlak ya azot ya karbon ya oksijen döngüsüyle ilgili sorumuz olacaktır. Burada karbon biraz daha gelme olasılığı yüksek olarak buna yer verdik. Bakalım karbon döngüsü hakkında kısa bir değerlendirme. Sonra da şu madde çok önemli arkadaşlar. Karbon üretimi nasıl sağlanıyor buna bakalım. Şimdi karbon canlılar ile doğa arasında yer değiştiriyor. Bir döngü içerisinde bulunuyor. Doğadaki her ortamda, atmosferde, hidrosferde, litosferde, biyosferde, canlıların bünyesinde hepsinin içerisinde ne vardır arkadaşlar? Vardır ve burada bir döngü gerçekleşmektedir diyoruz. Karbon döngüsü içerisinde fotosentez çok önemlidir arkadaşlar. Fotosentezde ne yapıyoruz? Bitkiler yapraklarıyla atmosferdeki karbonu alıyor, kökleriyle zeminden suyu çekiyor ve bunu oksijene, glikoza, besine dönüştürüyor. Döngüde fotosentezin çok büyük bir etkisi olduğunu unutmayalım. Diğer bir noktada bitkiler bunu kullandı ve besine dönüştürdükten sonra bu canlıyı ne yapıyor? Onu yiyen canlıya, onu yiyen canlıya derken canlılara aktarılıyor. Maddeler bu şekilde besin zinciri yoluyla canlılardan diğerine aktarım sağlanıyor. En son canlı öldüğünde ayrıştırıcılar tarafından bünyesindeki bu maddeler karbondu, azotlu vesaire ne yapıyor? Tekrar doğaya geri veriliyor. Peki üretim kısmında ne ifade ederim arkadaşlar? Karbon üretiminin gerçekleşmesinde en önemli maddemiz nedir arkadaşlar? Öncelikle solunumdur. Canlıların solunum yapmasıyla karbon üretimi sağlanır. Bir. Bunun dışında karbonatlı kayaçların, karbon bakın karbon ifadesi geçiyor. Karbonatlı kayaç dediğimizde özellikle kireç taşı aklımıza gelecek. C A C O üç kalsiyum karbonat şeklinde kalsiyumlu karbonatlı kayaçların ne yapması? Ayrışması. Bu ayrışma esnasında evet bir gaz açığa çıkıyor. Eğer böyle kireç çözdüyseniz bir yerde bunu görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında fosil yakıtların yanması. Fosil yakıt dediğimizde ne anlayacağız arkadaşlar? Petrol, doğalgaz ve kömür. Özellikle de kömür çok önemli. Orman yangınları aynı şekilde orman yangınlarında da bitkilerin bünyesinde bulunan karbon yangınla birlikte tekrar atmosfere salınıyor.
Fosil yakıtların yanmasıyla atmosferdeki bu karbon birikiminin artması beraberinde ne etkisi meydana getiriyor? Yani bu üretimin sonucu olarak da sera etkisini unutmayalım arkadaşlar. Sera etkisi de küresel ısınmadaki en önemli etkenimiz diyoruz ve altıncı sorumuza geçiyorum. Yine benzer nitelikte bir soru. Aşağıdaki olayların madde döngülerinden hangisine ait olduklarını karşılarına işaretliyoruz. Fosil yakıtların yanmasıyla birlikte ortamdaki oksijen azalmakta, karbon miktarı artmaktadır. Dolayısıyla her ikisini de etkilediği için ikisine de işaret koyabiliriz. Bakın oksijende azalma, karbon miktarında artış. İkisini de artı koyduk ya da artı koymak yerine tik de atabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde hani ikisini de artırıyor anlamı çıkartmayalım. Şu şekilde etkiliyor. Fotosentez olayında arkadaşlar yine aynı şekilde ortamdaki karbonu alıyoruz, oksijen üretiyoruz. İki döngüye de etki eder. Petrol ve kömür oluşumu karbon döngüsü. Karbonatlı kayaçların ayrışması karbon döngüsü. Nitrit, nitrat, denitrifikasyon, nitrifikasyon gibi olaylar varsa yıldırım şimşek deşarjlarıyla atmosferdeki azot toprağa geçiyor. Baklagil köklerindeki bazı bakterilerle bitkilere bağlanıyor şeklinde ifadeler geçiyorsa azot döngüsü. Baklagili unutmayalım arkadaşlar. Canlıların solunumu. Solunumda da aynı şekilde ne yapıyoruz? Oksijeni alıyoruz, karbonu üretmiş oluyoruz. Her iki döngüye de etki meydana gelmiş oldu. Ve bu şekilde altıncı sorumuzla tamamladık. Sevgili arkadaşlar yedinci soruda Türkiye nüfusunun Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadarki süreçte yaşamış olduğu artış durumunu kısaca değerlendiriniz, açıklayınız demiş. Arkadaşlar ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türkiye'de bir sayım gerçekleşmiş. Bu sayım sonucuna göre yaklaşık on üç buçuk milyon civarında bir insanımız kayıtlara geçmiş. Sonrasında her beş, daha sonrasında da on yılda bir sayım yapma şeklinde kararlar alınmış. Şimdi bu süreçte biz ilk olarak ilk dönemde ta ne zamana kadar arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış üç dönemi en son buraya kadar olan politikamızda ne yaptık? Nüfus artırıcı politikayı benimsedik. Bu süreçte artışı teşvik ettik. Ancak bin dokuz yüz kırk kırk beş dönemine geldiğimizde arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı do-, dolayısıyla seferberliğin ilan edilmesi, evlenme oranlarının düşük olması, genel olarak sağlık hizmetlerinin yetersizliği sebebiyle bu dönemde bizim nüfus artış hızımız binde on seviyesinde gerçekleşmiş. Yani normalde bu süreç içerisinde düşük bir artış hızı olarak karşımıza çıkmış. Sonrasında savaş süreci kapandıktan sonra tekrar bu politikanın bir sonucu olarak nüfus artışı hızla devam etmiş. En yüksek artışı bin dokuz yüz altmış döneminde yakalamışız. bin dokuz yüz altmışta binde yirmi sekizde Cumhuriyet tarihinin en yüksek nüfus artış düzeyine ulaştık.
Bundan sonrasında arkadaşlar bin dokuz yüz altmış üç dönemiyle birlikte, evet buraya bir çizgi koyduk. Bu süreçten sonra arkadaşlar ne yaptık biz? Şöyle bir süreç daha alalım buraya kadar. bin dokuz yüz seksen diyelim arkadaşlar. Bu döneme kadar da nüfus artış hızını azaltıcı politika izledik. Çünkü kalkınma hızımız düşük kaldı. Nüfusumuz çok hızlı arttı ve bunun bazı olumsuz sonuçları ortaya çıktı. İşsizlik bunun en başında gelen sonuç. Kırdan kente göçler hızlanmaya başladı. Ulaşım alanındaki yatırımlar, ulaşımdaki gelişme de tabii ki bunu etkiledi. Bunun sonucunda bin dokuz yüz seksenli yıllara geldiğimizde arkadaşlar Türkiye'de genel olarak binde yirmiler seviyesinde bir artış düzeyine ulaştık. Bundan sonrasında ise özellikle kırdan kente olan göçün daha da hızlanmasıyla beraber eğitim ve kültür seviyesinin artmasıyla, kadının iş hayatındaki rolünün artmasıyla beraber artış hızımız iyice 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 azaldı ve günümüzde artık onların da altına tek haneli rakamlara düştü arkadaşlar. Ama bu nüfus ya da demografi açısından, ülkemizin demografik yapısı açısından da çok da iyi bir durum değildir arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte Türkiye ne yaptı? iki bin beş yılına kadar. Burada yıllar bazen kaynaklarda farklı verilebilir. Çok takılmayalım arkadaşlar. Bu süreçte iki bin beşe kadar olan süreçte ne yaptık biz? Nüfusumuzun nitelik ve niceliğini, yani kalitesini ve sağlığını iyileştirme yönünde bir politika benimsedik. iki bin beş sonrasında ise Türkiye'deki bu düşük artış hızının demografik yapımızı olumsuz etkilemesinden dolayı yaşlı nüfusun artması, buna karşın genç nüfusun payının azalmasından dolayı tekrar tekrar ne yaptı? Artırıcı politika söylemleri başladı. üç çocuk, dört çocuk kavramları da bununla ilgilidir arkadaşlar. Bunlar siyasi kavramlar değildir. Bunlar demografinin gereğidir. Bunu tüm dünya devletleri, özellikle de yaşlı nüfus birikimi çok fazla olan, genç nüfusa ihtiyacı olan tüm devletler bu şekilde bir politika izlemektedir. Ortalama olarak aile başına üç çocuğun olması demografik açıdan nüfusun da ufak ufak artış anlamına gelmektedir. Yani şöyle ifade ediyorlar. Bir çocuk geri vites, iki çocuk patinaj yaptırıyor, üç çocuksa yol aldırıyor. Yani ileri doğru götürüyor anlamında demografi biliminde böyle bir söylem vardır. Artış durumumuzu kısaca bu şekilde değerlendirmiş olalım. En son iki bin yirmi iki sonuçları açıklandı. Ne zaman açıklandı? iki bin yirmi üçün Şubat ayında açıklandı ve burada bizim artış hızımız binde yedi nokta bir olarak kayıtlara geçti arkadaşlar. Evet bakın, Cumhuriyet dönemi içerisinde genel olarak artış seyrimizi kısaca bu şekilde yorumladık. Burada sorunun gelişine göre biz de yorumlarımızı bu şekilde detaylandıralım. Lütfen söylemlerimizi durdurarak, not alarak burayı dikkatli bir şekilde yorumlayalım. Mutlaka soru gelecek alanlardan birisidir arkadaşlar. sekizinci sorumuzda boşluklarımız var. Bu boşlukları bazen verebilir. Bazen direkt olarak yukarıda soruyu, soru kökünü belirtip bunların tamamını bizim yazmamızda isteyebilir. Biz burada biraz da hız kazanmak adına bazı kısımlarını yazdık.
Ama son kısımlarını birlikte dolduracağız. Arkadaşlar bir ülkede dikkat edelim. Nüfus artış hızının yüksek olmasının, evet şöyle çizelim burayı. Artış hızının yüksek olmasının olumsuz sonuçları nelerdir? Olumsuz, köke dikkat. Ülkede işsizlik oranımız artar. Olumsuz sonuç. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Olumsuz. Kırdan kente göçler artar. Olumsuz. Doğal kaynakların tüketimi artar. Meraları, ormanları, doğal çevreyi, madenleri daha fazla kullanmaya ve tahrip etmeye başlarız. Hangi yatırımlar artarsa olumsuz sonuç? Demografik, nüfusa ait altyapı yatırımları artar, olumsuz. Bu ülkenin neyini azaltır? Kalkınma hızını azaltır. Kırdan kente olan göçlerin artması hangi sorunu ortaya çıkarttı? Çarpık kentleşme sorunu ortaya çıkarttı ve hizmetler ne olmaya başlar? Yetersiz kalmaya başlar. Ulaşım, altyapı, eğitim, sağlık gibi pek çok sektör yetersiz kalmaya başlayacaktır. Bunlar hızlı artışın olumsuz sonuçları olarak değerlendirebileceğimiz maddelerdir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik yine doğal sistemlerle ilgili bir boşluk doldurma sorumuza. Kelimeleri buraya uygun şekilde not edeceğiz. Ne yazalım? Fiziki faktörler, biyoçeşitliliğin, canlıların yeryüzündeki varlıklarını etkileyen faktörlere ne yazalım? İklimi yazalım bir, yer şekillerini yazalım iki ve üçüncüye de su ve toprak şeklinde doğal unsurları ekleyelim. Bu kısma ne yazıyoruz arkadaşlar? Biyolojik faktörler diyoruz. Biyolojik, canlı, insan ve diğer canlılar şeklinde belirttik. Yani hayvanları dikkate aldık. Paleocoğrafya, geçmişte yaşanmış olaylar anlamında kullanıyoruz. Kıtaların kayması hareketi, bir de iklim değişiklikleri, özellikle yaşamış olduğumuz kuaternerdeki buzul çağları canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen çok önemli faktörlerdir. Buradan da mutlaka bir soru bekliyoruz. Listeyi unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu soruda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle dolduralım. Ekosistemlerdeki ana enerji kaynağımız nedir? Güneştir arkadaşlar. bir. Bitki örtüsü olmayan tek biyom. Her yer donmuş, her zaman donmuş. Hiçbir zaman sıcaklık sıfır derecenin üzerine çıkmıyor. Bu biyomumuzu kutup olarak yazdık. Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran alana ne diyoruz? Biyom diyoruz. Havada asılı halde bulunan tuz kristallerine aerosol ismini verdik. Aerosoller denizlerdeki dalga çarpışmalarıyla atmosfere saçılan küçük tuz kristalleridir. Bu tuz kristallerinin çok önemli bir görevi var arkadaşlar. Nedir? Havadaki nemin yoğuşmasında çekirdek görevi görüyor. Bu havadaki nem yağışa dönüştüğünde yağışla beraber toprağa iniyor ve toprağın gübrelenmesi mineral takviyesi yapması açısından çok yararlı ve faydalı. Ne sözleşmesiyle sulak alanlar koruma altına alınmıştır? Ramsar, İran'ın Ramsar kentinde yapılan sözleşmeyle sulak alanlar koruma altına alınmış. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu biyom içinde unutmuyoruz. Önceki sorularımızda da geçmişti arkadaşlar.
Tropikal yağmur ormanları biyomudur. Bu biyom dünyada yaşayan hayvan ve bitki türlerinin yaklaşık yarıdan fazlasına tek başına ev sahipliği yapan ortamdır dedik. on birinci soru. Beklediğimiz soru tiplerinden birisidir arkadaşlar. Ö S Y M de bu formatta soruları çok soruyor. Hem T Y T hem A Y T'de mekan, bölge, dağılışla ilgili sorular. Şimdi burada biyomların numaralarını aşağıda verilen isimlerinin karşısına yazınız. Ya da direkt olarak ne diyebilir? Bir nolu yerdeki biyomun adını yazın. Biz burada rakamı yazacağız. Belki hocamız ne yapacak bize? Rakamı verecek. Birdeki biyomun adını soracak. Dikkat edelim. Bir numaralı yer. Önce ne yapalım arkadaşlar? Ekvator çizgimizi şöyle bir çekelim. Bakın ekvatoru çektik. Şöyle uzattık. Burası ekvatorumuz. Şimdi bir numaralı yer ekvatoral yağmur ormanları biyomunun bir sonraki, bir sonraki adımında kaldı. Burada bizim neyimiz vardı? Yazı yağışlı tropikal iklimimiz, yani savan biyomumuz var. Buna bir dedik. İki numaraya bakıyorum. Nerede arkadaşlar? Kuzeyde iki numara tundra biyomu. Bu iki oldu. Çöl nerede arkadaşlar? Avustralya'nın iç kısımlarında çöl. Buraya dört yazdım. Yağmur ormanları biyomu Amazon havzasının bulunduğu üç numarayı yazıyorum. Çalı biyomu denince arkadaşlar makiler aklımıza gelsin. Maki denince de Akdeniz iklimini unutmayalım. Akdeniz havzasında da beş numaralı yer doğru cevabımız olacaktır. Evet, biyomlarla ilgili bu soruyu bekleyin arkadaşlar. Besin üretmek için gerekli inorganik maddeleri canlılar tarafından kullanılabilmesi için organik maddelere, proteine, karbonhidrata, yağa dönüşmesi gerekiyor. Bu dönüşümün gerçekleşmesi için, yaşamın gerçekleşmesi için en önemli enerji kaynağımız nedir? Güneştir arkadaşlar. Dünyada, gezegenimizde yaşamın temel enerji kaynağı olarak güneşi unutmuyoruz. Cevabımız Bursa olacaktır. on üçüncü soruda tabloda verilen ülkelerin uyguladıkları nüfus politikalarını karşılarına örnekteki gibi yazalım. İfadeyi dikkatli bir şekilde değerlendirelim. Yükseltme ya da azaltma şeklinde. Arkadaşlar Japonya ne dedik? Doğum oranları çok düşük. Yaşlı nüfusu çok fazlalaşmış. Neredeyse nüfusun yüzde kırka yakını altmış beş üzeri nüfus oluşturuyor. Bu da çok ciddi gelecek açısından Japonlar için sıkıntı. Bunlar yükseltmeye. Finlandiyalılar aynı şekilde yükseltmeye çalışıyor. Ancak Bangladeş'te çok hızlı artıyor. Bunlarda da azaltma yönünde politika benimsenmiş. Nijerya'da azaltma politikası. Danimarka, Kuzey Avrupa ülkelerinde genel olarak yükseltme politikası benimsenmiş. Rusya'da aynı şekilde yükseltme politikası benimseyen ülkelere örnektir diyebiliriz. on dördüncü sorumuzda karasal biyomlar içerisinde biyoçeşitliliğin en fazla olduğu biyom aşağıdakilerden hangisidir demeyeceğiz. Bunu biz yazacağız. Çünkü artık test sorularını pek kullanmayacağız arkadaşlar. Yeni değerlendirme, ölçme ve değerlendirmeye göre artık sınavlarımızı klasik, açık uçlu, kısa cevaplı sorular şeklinde değerlendireceğiz. Biz buraya birkaç tane örnek olması açısından test sorusu da ekledik ama çok sınavda bunları göremeyeceğiz arkadaşlar. Ama buradaki bilgilerden oluşturulmuş kısa cevaplı klasik tarzda sorular Bulabiliriz. Şimdi karasal biyomlar içerisinde en fazla çeşitliliği olan biyom neydi arkadaşlar? Tropikal yağmur ormanları biyomudur. Peki tropikal yağmur ormanları biyomunda neden çeşitlilik çok fazla dersek şu açıklamayı istiyoruz arkadaşlar. Sıcak ve nemli, yağışlı iklim özelliğine sahip olması. Nem, özellikle nem çeşitliliği artıran çok önemli bir faktördür arkadaşlar. Dünyada yaşayan bitki ve hayvan zenginliğinin, bitki çeşitliliğinin, flora ve fauna zenginliğinin en fazla olduğu ortam burasıdır. Yaklaşık olarak yüzde elli ila yüzde yetmiş arasında tabirleri geçmektedir. Kitabımızda da bu şekilde ifade edilmiş. Dünyadaki canlıların yarıdan fazlası bu biyom içerisinde yaşamaktadır. Bunun da en temel nedeni sıcaklık, nem, yağış ve su kaynakları bakımından buranın zengin olması şeklinde özetleyebiliriz. on beşinci sorumuzda sıcaklık ve yağışın canlıların yeryüzüne dağılışındaki etkisine örnek gösterilemez. Bakın vurguyu ne yapmış arkadaşlar? Sıcaklık ve yağışın canlıların dağılışının etkisine örnek gösterilemez. Bakalım ekvator çevresinde biyoçeşitlilik neden fazla? Sıcak ve yağış fazla olduğu için. Doğru. Orta kuşak karalarının iç kısımlarında neden azalmıştır? Çünkü karaların iç kısımlarında karasal iklim, kurak iklim özellikleri var. Sıcak iklim bölgelerindeki hayvan türleri neden daha fazla? Sıcaklığın fazla olması çeşitliliği artıran bir unsurdur. Yukarıda da vurgulamıştık. Antropojen faktörlerin etkili olduğu alanlarda tür sayısı azalmaktadır. Antropojen faktör demek insan faktörü demektir. İnsan etkisiyle insanların tahribi sonucunda canlı çeşitliliğinde azalma söz konusu, doğru, ama burada sıcak ve nem değil, insan beşeri faktörler etkilidir. Bu yüzden cevabımız deniz olacak. Yüksek dağlarda ne yapıyor? Sıcaklık da azalıyor, nem de azalıyor. Dolayısıyla canlı çeşitliliği de azalmaktadır diyebiliriz. on altıncı sorumuza geçtim. Günümüzde Japonya nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar izlerken diyor, Hindistan, Bangladeş gibi ülkelerde ise azaltıcı yönde politikalar izlenmektedir. Ülkelerin farklı nüfus politikaları uygulamalarının sebepleri neler olabilir arkadaşlar? Öncelikle ülkelerin genel anlamda gelişmişlik düzeylerinin farklı olması. Bakın burası önemli arkadaşlar. Gelişmişlik düzeyinin farklı olması. Ülkenin demografik açıdan gelecekle ilgili beklentilerinin farklı olması. Gelecekle ilgili beklentilerimiz farklı. Ülkelerin genç ve yaşlı nüfus oranlarının farklı olması ve bu farklılık da ülkenin geleceğinde bir takım sıkıntılar doğuruyorsa o zaman buna göre ne yapmamız lazım? Bizim e, farklı politikalar benimsememiz gerekiyor. Nüfus artış oranlarının farklı olması. Sevgili arkadaşlar, eğer ülkede nüfus artış oranları düşüyorsa o zaman bu oranları tekrar yükseltmek için artırıcı ya da çok yüksekse azaltıcı politikalar benimsenebilir. Yani ülkenin demografik yapısı dikkate alınır. İşin özünü böyle yorumlayalım.
Demografik yapıya baktığımızda gencimiz çoksa yavaşlatıcı, yaşlımız çoksa artırıcı politika izlemek zorundayız. Aksi takdirde ülkenin nüfusla ilgili gelecekte çok ciddi sıkıntıları çıkacaktır. Mesela bunlardan bir tanesini Japonya özelinde şöyle yorumlayacak olursak. Ne dedik? Japonya'da yaşlı nüfus oranımız çok yüksek. Japonya'da yaşlı nüfusun fazla olması sosyal güvenlik kurumlarının giderlerinin artmasına neden oluyor. Ülkede yaşlı nüfusun çok olması, daha fazla emekli nüfusun olması ve bunların bakım maliyetleri ülkenin ekonomisine ciddi anlamda bir yük oluşturuyor. Bu yükün azalması adına daha fazla genç nüfus, üretime katkı sağlayacak daha fazla nüfus olması gerekiyor. Genel olarak politikalarda üç çalışanın bir emekliye bakmasının makul olabileceği söyleniyor. İşte bu gelişmiş ülkelerde oldukça geriye doğru düşüyor arkadaşlar. Belki de neredeyse bir çalışan bir emekliyi karşılamak durumunda gibi bir durum ortaya çıktı. Dolayısıyla da bu ülkelerin geleceklerinde çok ciddi problemler var. Hindistan içinde aşırı artış problem. Onlar da artık nereye yerleşeceklerini, ne iş yapacaklarını, ne yiyeceklerini şaşırıyorlar. Çok enteresan beslenme ve yaşam kültürlerini zaten izliyoruz arkadaşlar. on yedinci son sorumuza geldiğimizde Türkiye nüfusunun ortanca yaşının yıllara göre dağılımı verilmiş. iki bin yirmi birde otuz üç nokta bir, yirmi üçte otuz dört, ellide kırk iki. Oo, gittikçe ne yapıyoruz arkadaşlar biz de? Gittikçe yaşlı, ihtiyar bir nüfusa dönüşüyoruz. O zaman Türkiye'nin ortanca yaşının artmasının gelecekte oluşturacağı sorunlara ne yazalım? Az önce yukarıda bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, ülkenin hem sosyal açıdan hem de ekonomik açıdan çok ciddi sorunların beklediğini söyleyebiliriz. Bu şekilde düşük artış hızıyla yol alırsak, ortalama insan ömrünün de uzadığını dikkate aldığımızda gelecekte bizi de bu tarz sorunlar bekliyor. Emeklilik ve aynı şekilde sağlık hizmetlerindeki giderlerin artması, bu giderlerin artması arkadaşlar ekonomiye ciddi anlamda bir yük oluşturmaktadır. Gelecekte iş gücü sorunu yaşayan ülkelerden birisi olacağız. Askeri anlamda da güç potansiyelimizin azalma sorunu ortaya çıkacak. Her ne kadar, her ne kadar arkadaşlar bulunduğumuz coğrafya biraz sıkıntılı bir yer izliyoruz, görüyoruz çünkü silah gücü ön plana çıksa da, teknoloji gelişse de askeri sayının da caydırıcı bir güç olduğunu unutmayalım. Gelecekte genç nüfusumuzun azalması nüfusumuzun dinamizmini kaybetme açısından da önemli bir sorun meydana getirmektedir. Bunların hepsini topladığımızda genel olarak şu sonuç ortaya çıkıyor. Evet, ülkede belli oranda bir genç nüfus her zaman olmalı arkadaşlar. Ülkenin geleceği gençler, boşuna demiyoruz bunu. Ülkenin geleceği sizlersiniz. Kendimizi iyi donatacağız, iyi yetiştireceğiz, iyi eğitim alacağız, sınavlarımızı iyi yapacağız, yüzümüzü alacağız ve o şekilde geleceğimize çok ciddi anlamda katkılar sunacağız. Yaşlar başımızın tacı, onlara bakacağız sonuna kadar. Ama ülkenin demografik yapısı, ekonomik yapısı açısından da yorumu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yaşlar başımızın tacıdır. Biz de ufak ufak yaşlanıyoruz zaten.
Peki sevgili arkadaşlar, sınavımızın hazırlık sürecini bu şekilde tamamladık. Umarım bunların benzeri olan sorularla sınavda karşılaşacağız. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım. Bir beğeni ve bir yorumu mutlaka bekliyorum. Hepinize başarılar. Birinci dönemin ikinci yazı hazırlık çalışmasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.